Öncelikle hoş geldiniz. Ben veteriner hekim Anıl Mehmet Cingil, Kocasinan Belediyesi'nin veteriner hekimiyim. Kedi kasabamız e, iki buçuk sene öncesinde, yani iki bin yirmi ikinin ortalarına doğru kuruldu. E, Kedi kasabası beş yüz metrekare alan içerisinde e, iki yüz ellişer metre, iki yüz elli metrekare kapalı, iki yüz elli metrekare açık alan olmak üzere kuruldu. E, bu projede kenarlar açık duruyor. Kışın e, kedilerimiz e, kışlık odalarına geçiyorlar. Orada ısıtıcıları var. Yine aynı şekilde mama kapları, su kapları, e, yatakları. Kedi kasabası e, barınak konseptinde olmayan bir mekan. Ve insanlar gelip sevsinler, e, çocuklarına farklı cins kedileri göstersinler diye kurmuş olduğumuz bir e, mekan. Evine kedi alamayanlar özellikle e, geliyorlar, burada seviyorlar, gayet güzel vakit geçiriyorlar. E, buranın konsepti barınak gibi değil. O yüzden e, sahiplendirme e, olayına pek girmiyoruz. E, çünkü dışarıdan aldığımız kedinin hastalık kontrolünü e, sağlayamıyoruz. Veyahut da dışarıya sahiplendireceğimiz kedinin nereye gideceğini düşünemiyoruz. E, bu gibi sebeplerden dolayı e, biz dışarıya kedi sahiplendirmiyoruz. Dışarıdan kedi sahiplenmiyoruz. Da e, veteriner hekim olarak sağlık işleriyle ilgilenen kişi benim. E, kedi kasabasının sorumlu veteriner hekimiyim. Ee, onun haricinde herhangi bir problem olduğunda e, veteriner hekim olarak ben zaten müdahale ediyorum. E, aşamayacağımız durum olursa da diğer kamu kuruluşlarıyla, özellikle üniversiteyle veyahut da başka bir e, barınakla e, fikir alışverişi şeklinde e, sorunu gidermeye gayret ediyoruz. Biz e, altı Şubat'ta talihsiz bir olay yaşadık. Kahramanmaraş'ta olsun on tane ili kapsayan e, deprem e, yaşadık maalesef. İnşallah bir daha yaşamayız. E, o dönemde oradan ge- gelen kediler olmuştu. Biz burada ev sahipliği yaptık. Kedilerimiz burada çok mutlu, e, çok seviniyorlar. Böyle hem bir arkadaş ortamı hem bir sosyal çevreleri oluyor kedinin. E, şu anda e, kedi kasabamızın içerisinde on beş farklı türden otuz tane kedimiz mevcut. E, burada sadece böyle tekir kedi odaklı değil de e, farklı cinsten de kedilerin olduğu. Örnek veriyorum, e, Norveç orman kedisi, e, Bombay, British, Scottish, e, Napolyon, İran kedisi.
Farklı cinsten kedileri hep bir arada gördükleri muhteşem bir ortam tasarlamaya çalıştık. Ee, çocuklar buraya gelip onları görsünler, bilgi edinsinler, öğrensinler, gerekirse bizden bilgi alsınlar. İşte bu kedilerin ömürleri ne kadar, e, nasıl bir bakım yapıyorsunuz? Kaliteli mama kullanıyoruz. Ee, onun haricinde e, belli periyotlarda özellikle iki haftada bir yaş mama partisi dediğimiz biz kedilerimizle birlikte parti yapıyoruz. Eğlenmeleri için kedi konusunda milletimizi bilinçlendirmek amacıyla e, biz sosyal bir tesis kurmuş bulunmaktayız.